Tekrar Holosko'nun önüne doğru. Holosko çok süratli. Filip Holosko rakibin önüne geçti ve topu aldı. Ceza sahasına girdi. Holosko ve top ağlarda. Filip Holosko gol perdesini açıyor belki de. Tamamen kendi bireysel çabasıyla kazandırdığı bir gol. Holosko gollere devam ediyor. Pasını verdi şimdi, offside yok ceza sahasında. Timur kaleciyle karşı karşıya. Gol pozisyonu ve top ağlarda. Ankaragücü golü buluyor. Bir birlik eşitlik geldi maça. Ankaragücü'nün golü. Timur Bayram Özgöz. Ankaragücü tribünde çılgına döndü adeta. Bu gol bilir. Timur kaleci Cenk ceza sahasının dışında. Kale boş. Bir vuruş ve top ağlara gidiyor, gol. Ankaragücü'nün ikinci golü. İnönü Stadında Ankaragücü iki bir öne geçiyor. Cenk'e de bir sarı kart çıkıyor.
Cenk dua etsin ki bu gol oldu. Bu gol olmasa Cenk kırmızı kart görecek.
Hayır, gol olsa da
Gol öyle de aslında ceza ayakla toptan çok uzak yani kötü, uzak ayağını kullanıyor.
bu açıdan çok daha iyi göreceğiz Turgay Demir.
Direkt direkt adama dengesini bozuyor.
Evet.
Kalçadan bozuyor.
Beşiktaş penaltı vuruşu kullanacak. Topun başında Hilbert var. Hilbert. Bayram Olgun kalesinde. Hilbert. Hilbert ve top ağlarda. Hilbert'in golü. İnönü Stadında Beşiktaş beraberliği yakalıyor. Tekrar Uğur Boral. İbrahim Toraman ceza sahasında. Toraman ortaya çevirdi, bir kafa, top ağlarda. Top ağlarda gol.
Batuhan.
Beşiktaş üç iki öne geçiyor. Gol Batuhan. Batuhan Karadeniz'in golü. Beşiktaş üç, Ankaragücü iki. Batuhan golle döndü. İbrahim Toraman'ın